Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bu millet kendisini kimin yönetmesini istediğini söyleyecekse Kasım ayının başında koyarsınız sandığı, görürsünüz cevabı. Hodri meydan. Hodri meydan. Var mısınız? Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugünden kararı alınacak, Kasım ayının başında yapılacak, Erdoğan'ın da aday olabildiği, otomatikman aday olacak bir seçime ve Türkiye'nin kimin tarafından yöneticiliğine milletin karar vermesine biz varız. Hodri meydan. Hodri meydan. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Adayımı bırak, sandığı getir, adayımı yanında, sandığı önümde görmek, Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz.